Yeniden merhabalar sevgili ikizler, yükseleni ikizler, güneş ve ay burcu ikizler olan sevgili canlarım, ciğerlerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla sevgili ikizler haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğeniriz. Beğeni ve desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnetu minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Sevgili ikizler, özel ve kişisel danışmanlık veren WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyem. Sadece mesaj bırakanlara geri dönüş sağlayayım. Bu arada kanalımıza yeni gelen, yeni abone olan ve katılan arkadaşlarım olmuş. Sağ olun, var olun. Vermiş olduğunuz desteklerden, ilgilerden, ayrıca fikir ve tavsiyelerden dolayı hepinize minnettarım. İyi ki varsınız ve iyi ki benimlesiniz. Ben fincanınızın içini gösterirken sevgili ikizler, yükseleni ikizler, güneş ve ay burcu ikizler olan arkadaşlarım, kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de unutmayın. Canlarım, ciğerlerim. Arkadaşlar dışarıdan alacağınız haberler var. Bunlar sevinçli haber. Özellikle bir tane haber Aslan Burcu'ndan geliyor. Çok beklediğin, böyle öldüm öldüm dirildim dediğin anda müjdeli haberin geliyor ve bu müjdeli haber geldikten sonra taş taş üstünde bırakmayacağını söyleyebilirim. Bu da sevinçten oluyor sevgili e, ikizler. Düne kadar çok yorulduğun, çok bunaldığın, sürekli bir şeylerin üstünü kapatmak zorunda kaldığın, o devri kapatıp yeni bir devir açmak istediğin ama buna da gücünün yetmediğini söyleyebilirim. Bu da sende hep sıkıntı yaratıyor. Hep sıkıntı yaratıyor. Sanki içsel dünyandaki problemler, sanki böyle içsel dünyandaki devir daim işleri, sanki böyle var ya bir hamle yapmak istedin ve herkesin yüzünü güldürmek istedin ya, işte tam da o anda beklediğin haber geliyor ve bir anda herkesin yüzü gülüyor diyebilirim. Üçlü geçen bir dönemdir ya da üçlü geçen bir dönem önce büyük bir ihanete uğradığını, bu ihanetin e, sebebini bilmediğini, sadece ben bunu neden yaşadım? Emin ol ki duygularını bilip sana karşı kullanan bir kişi, duyunca şok olacağın, ikilemde kalacağın, kafanın karışacağı bir kişi ve sen bu kişiyle öyle ya da böyle hakkımı alırım deyip ilahi adalete havale ettiğini söyleyebilirim. Şimdi bu kişi Öyle bir girdapta ki bakın tek başına kalmış. Sanki bütün etrafındaki insanlar kaybolmuş, tek başına kalmış. E harfi, F harfi, T harfi. Bu harflere dikkat edin. Bu harflerden size yanıltıcı istekler gelebilir. Yani evet siz bana bir istek gönderdiler, belki bir teklif gönderdiler ama bu teklifler seni yanıltmasın. Çünkü bunlar seninle uğraşan kişilerdir. Dikkat etmen gerek ki sevgili ikizler. İş ve kariyerin için uğraş verirsen özellikle e, süper ve ötesini yaşamak adına e, beklediğin bir yardım var. Bu yardım geli ve bu yardım geldikten sonra sanki böyle var ya senden daha iyisi yok. Bu şekil algı oluşacak sende. Duydukça tüylerini tiken tiken gibi eden cümleler var. Hani böyle bardağı taşıran cümleler olur ya, ama öyle bir cümle kuruyorsun ki karşı tarafa tokat gibi değiyor. Tabii ki anlarsa, anlamazsa yapacak bir şey yok. Ee, benim rahmetli nenem diyordu ki anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Gerçekten de doğru yani. Onun haricinde bir yolculuk planın var. Ee, bu çok uzun da değil, çok kısa da değil ama güzel bir yolculuk. Böyle ailenle, çoluğunla, çocuğunla, belki sevdiğinle veya da seni sevenlerle bilmiyorum ama bir yolculuğun var. Özellikle bu yolculukta sanki böyle var ya gönlüne göre yaşayacağını, bazı şeylerin tadını çıkaracağını, bugüne kadar hiç yaşamadım, hiç yüzüm gülmedi ama bundan sonra güleceğinin garantisini sana verebilirim. İsmin içinde H harfi olan bir kişiden çok güzel anahtarlık mevzusu olan bir işi çözüme kavuşturursan ve sonrasında üstüne çarpı atsan, yani bundan sonra bitirdiklerinin üstüne çarpı atsan, yani bunu hallettim, şunu halledeceğim gibilerinden sevgili ikizler. Elini açmış dua eden bir erkek, uzun boylu, kalıplı, babayiğit bir erkek. Elini açmış size dua edi. Bakın, dua eder vaziyette çıkmış. Öyle bir dua edi ki işlerin yoluna girsin, sıkıntıların bitsin, sancıların bitsin. Öyle bir şekilde dua edi ki rızkın açılsın. Bak çeşme çıkmış, damlaya damlaya göl olur. Bugün az gördüğün şeyler yarın çok büyük şeyler olabilir ve bu büyük şeylerde de başaran sen olabilirsin. Yani bu mevzu neyse açığa kavuşuyor da diyebilirim. Arkadaşlar şöyle bir şey dikkatimi çekti. Çok samimi olduğun, böyle içini anlattığın, derdini, kederini anlattığın biri e, senin kuyunu kazı.
Ciddi boyutta kuyunu kazı. Ama şöyle söyleyeyim, sanki bir terazi, bir tarafta sen, bir tarafta on, sana yaptıkları, yaşattıkları, direttikleri, dayattıkları derkene sanki sen terazide yüksekte kalırsan o alçakta kalır. Bakın düşüyor. Görüyorsun. Bak sen yükseğe çıksan o alçacık, kazdığı kuyuya kendi düşüyor. Öyle büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya gelecek ki utku tutulacak. Yani çok büyük bir sıkıntıyla da karşı karşıya gelebilir bu kişi. Dağ dağa kavuşmaz dedikleri bu olsa gerek. Beş aydan beridir askerde, gurbette, yurt dışında, şehir dışında yaşayan ya da çalışmak için giden ya da mecburiyetten dolayı giden o kişi. Bir anda karşında görürsen, şok oluyorsan. Sanki böyle var ya resmen e, cennet köşesi gibi bir köşe senin için hazırlandı ve bu kişi geldi, çat kapı pat kapı ve bir anda yüzün gülüyor. O kişiyle senin aranı bozdu zannedenlere inat. Sinsi oynama zamanı geldi. Eğer sinsi oynamazsan kaybedersin. Çünkü çok uğraştılar. Sıkıntıları böyle dağ gibi önüne koydular. Çek çekebildiğin kadar. Ama sen tüm hayallerine giden yolda çektiğin ya da çekeceğin sıkıntılar her ne kadar dağ gibi olmuş bir olsa bile bugün sinsi oynaz, oynama zamanı geldi deyip bir şeylerden feragat edilsen. Kimseye düşmanlık yapmadığın bu dönemde herkes seni düşman gibi görüyor. Neden? Çünkü sen yükselirsen, masumiyetin ödülünü alırsan, içsel dünyanda bir şeyler alevleni, alevlendikçe başarırsan, başardıkça şoka girirsen, dönüm noktası gibi olur ya bazı şeyler. Hasta yatar vaziyette bir kişi var. üç dört kişi, bakın iki kişi bu tarafta, bir kişi bu tarafta, bir kişi de arkasında. Yani üç büyük bir küçük. Çünkü küçük kucakta. üç dört kişi bir hastayı ziyarete gidiyorsunuz. Ve bu ziyaretten sonra önünüz açılıyor. Çok dualısınız da diyebilirim sevgili ikizler. Bu da sizin tabağınızın içi. Canlarım, ciğerlerim. Sevinç gözyaşı döktü gitti. Kendi hikayeni yavaş yavaş yazacaksan. Şu an tek derdin bu.
Düzeltmen gereken konular var, mevzular var. Bunlar için yavaş yavaş gün sayacaksın. Sabırla, sükunetle. Hayatında bir tane büyük mucize aktifleşmiş. Özellikle Yay burcu ve sen aranda. Öyle büyük bir mucize aktifleşmiş ki gerçekten e, beklediğim budur deyip böyle dört elle sarılacaksın. Beklediğin telefon haberleri var. Bu telefon haberleri bak bir, iki, üç. Bu telefon haberleri sana geldikten sonra bir karar aşamasına girirsen. Bu karar aşamasına girdikten sonra geçmişte dönüp bakacaksın. Geçmişte neler yaşadın? Geçmişte ne gibi sıkıntılar yaşadın? Geçmişte ne gibi sırlar ortaya çıktı? Bugün başkalarını dinlemeyeceksin. O gerginliği üstünden atıp kalbini yerinden çıkartacak bu haberi sevdiklerinle paylaşacaksın. İçsel dünyanda bir toplanıp taşınma mevzusu vardı. Yarın, öbür gün vesaire vesaire. Yaşadıkların seni çıkmaza sokmuştu. Ama şimdi duyguların ön planda olacak. Çünkü çok kıskanılacaksın. Kıskandıkça duygu gücün artacak, egon artacak. Olabilir ya. İçinin can attığı bir şeyin önünde engel vardı. Bu engel kalkıyor. Bazı problemlerin çoğunu çözürsen. Hayatında hep ikinci, üçüncü kişiler vardı diyen sevgili ikizler, ikinci, üçüncü kişi engeli kalkıyor. Çünkü burada da mantığını devreye koysan. O beni bırakır diye korkuyordun. Korkma, seni bırakmaz. Çünkü gözü her yerde seni arayan, her anında seni yaşayan, sana kavuşmanın heyecanını veren bir kişi. Bununla beraber kendi hikayeni yazıysan sevgili ikizler. Şimdi gelelim nacizane tarotlarımıza. Arkadaşlar ben üç kart çektim. Ona göre sırasıyla yorum yapacağım. Ama sizler e, istediğiniz yorumu yazabilirsiniz. İstediğiniz e, yorumu kabul edebilirsiniz. Tabii ki kolektif olduğunu da unutmayalım. Şimdi birinci kartımız sen ve aklındaki kişi. Bakalım neler yaşıyorsunuz. Aklındaki kişiyle sen aranı bozan ikinci, üçüncü şahıslar vardı. Çok uğraştılar, çok dayattılar, çok direttiler. Bir isteme gerçekleşmiş ama bu isteme senin istediğin gibi güzel bir isteme olmamış. Sadece e, aranız bozulmuş olabilir. Sanki e, şöyle söyleyeyim. İstersen kız tarafı sen ol, istersen kız tarafı karşı taraf olsun. Ama sanki böyle çok yüklü miktarda bir şeyler istenilmiş ve bunu da karşılayabilecek e, bir kapasite şu an bu kişilerde yok. Ne yapacaksan sezgilerine kulak vereceksin.
Ee, bu iş ne için olmadıysa, niçin vazgeçildiyse önce buna dikkat edeceksen. Ee, birilerine inat, delice risk alacaksan, e, birileri sana yapma etme diyebilir ama sen o kişinin senden gittikten sonraki haline çok şaşıracaksan. Çünkü seni gerçekten seven, senden hiç vazgeçmeyen, senin için dualar eden bir kişi. Böyle bir kişi bir daha hayatıma gelmez, bir daha ben böyle bir kişi bulamam deyip sevdana sahip çıkacaksan. Özellikle bunu kendi ailene belirteceksen. Tabii ki duyunca şok olacaklar ama sen o uğursuz dönemi bitirdiğini, maddi ve manevi bu kişiyle mutlu olacağını ve yükseleceğinin kanaatine varmışsan. Bu da senin hem şansın, hem nasibin, hem de kısmetin oluyor. Biraz diretebilirler, biraz dayatabilirler ama sen olacağına inandığın bu dileğin uğruna çabaya gireceksen, mücadeleye gireceksen, karanlıktan aydınlığa çıkacaksan. Öyle ya da böyle, kim ne derse desin olumlu oluyor dedi bize kartımız. Gelelim ikinci kartımıza. Mutluluk dedi. Mutluluk sadece mutlu anılar biriktirmek değildir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Birilerini mutlu etmek istiyorsan önce kendini mutlu etmen lazım. Birilerine faydalı olmak istiyorsan eşin, dostun, kardeşin, sevdiğin, sevdiceğin her neyse, yani şu alanda şöyle genel olarak düşünelim. Ne için mutlu olmak istiyorsan öncelikle kendini mutlu etmen gerekiyor. Bu dönemde çok böyle ikilemliler, ikiyüzlüler, hasetler, fesatlar, benim deyimimle bir nevi sinsirellalar vardır ya. Unutmayın. Kim demiş zor kolaydır diye. Zor zordur, kolay kolaydır ama sen bu dönemde zoru seçeceksin. Başarabilirim. Onlar başaramadı demek için zoru seçeceksin ve bu da senin içsel dünyandaki bir takım mahkemelere vesile olacak. Bu ciddi bir mahkeme değil. Sadece senin içsel dünyandaki bir mahkemedir ve sen bu mahkemenin sonunda feragat edeceksin. Çünkü doğru olanı seçip ona göre yolunu yönlendireceksin ve anlayacaksan ki sadece bugüne kadar hep birilerini mutlu ettin. Ama şimdi sadece kendini mutlu etmek adına tek çektim, çift geldi. Bu mutluluğu kendinle paylaşacaksın, kendini öz seviyeye çıkaracaksın. Artık bundan sonra ben demeyi öğreneceksin ve sonrasında dengeli ve verimli bir dönem sana merhaba diyecek mi? Gör bakalım nasıl diyecek. Şimdi ikinci kartımız da bu idi. Gelelim üçüncü kartımıza. Koşulsuz ve gerçek şeyler bir bir ortaya çıkar. Hangi konuda yüreğin sıkıldıysa, hangi konuda e, yüreğin yandıysa, canın yandıysa, ah çeke çeke bir şeylere mecburiyetten evet, deme, evet demek zorunda kaldıysan o konuyla alakalı ilahi adalet tecelli edi. Ve adalet yerini bulduktan sonra anlayacaksın ki E, rızkın için, maddiyatın için, maneviyatın için e, birileri senin önünde duruyordu ama aynı anda da birileri sana dua ediyordu ve sen bu dualarla ilerledin. Şu an önünde fırsat kapıları var. Zaman eski zaman değil. Düne kadar önünde ne kadar yasak var ise bugün o yasaklar kalkıyor. Çünkü güneş senin için doğuyor. Bence bunun kıymetini bil. E, bu seni yükseltecek mi? Evet, yükseltecek. Birileri kolektif e, değil de genel gibi yorumlar, genel değil de özel gibi yorumlar yapmış. Yapmayın arkadaşlar. Videolar kolektiftir, geneldir. Yani sana uyabilir de uymayabilir de. Genel olduğunu unutmayın. Kolektifin en yüksek hayrına aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeyi de ihmal etmeyin. Hoşça kalın.